Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Yine piyasada da neler olup bitiyor, neler yapılıyor, kim nerede, kim ne yapıyor. Bunlara değinmeyeceğim tabii ki. <laughs> Bunlara niye değineyim? Bunların yeri burası değil, YouTube kanalım değil. Ama neler olup bittiğini, piyasada neler yaşandığını biraz değinmek istiyorum ve işte biraz öngörülerimi, beklentilerimi anlatmak istiyorum. Sizle paylaşmak istiyorum. Böylelikle devamlı anlatmak zorunda kaldığım şeyleri de canlı olarak benimle yüz yüze dinlemiş olursunuz. Evet, piyasada bazı hareketler var. Endeks gayet güzel yükseldi. 8000 üstüne attı. Hafta sonu Moody's haberi geldi. Onu değerlendirdik. Pazartesi açılış biraz beklediğimiz gibi olmasa da bazı spesifik hisselerde, holdinglerde alışlarla başladı. Yine de bu özelleştirmeye konu olan hisselere alış geldi. Onlar da yükseldiler. Endeks onlar da pozitif etkilediler. Ama bankalara satış geldi. %1,5 oranda bankalar satış geldi. Niye bankalara satış geldi? Çünkü zaten aralığın son haftasından beri yükseliyor bankalar. Hatta ikinci haftasından beri yükseliyor bazıları. Bir kar realizasyonu gelmesi gayet normal. Ben de öyle bakıyorum. Yani haber haber akışı önemli değil. Kar realizasyonu olarak bakıyorum olaya. Muhakkak belli bir düzeltme yapacaktır veya yatayda seyredip konsolidasyon yapacaktır. Ondan sonra yeni alım gelecektir. Yani olumsuz olmuyoruz. Olumsuz olabileceğimiz şeyler olabilir mi? Olabilir. Onları ayrıca değerlendiririz. Olumsuz olduğunda hemen haber veririz birbirimize. Ama şu anda olumsuz olacak bir faktör yok. Şimdi beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda da yayınımı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni, yorum yapmayı da unutmayın. Biraz destek verirseniz memnun olurum. Şimdi gelelim asıl konumuza. Evet, izlemeye devam edin. Evet, şimdi gelelim öncelikle piyasada neler olup bitiyor. Biliyorsunuz Perşembe günü hem oda açarak hem de işte paylaşım yaparak endekste Cuma günü oluşabilecek fiyatlardan işte bizim takip ettiğimiz BIST 30 hisselerinde çıkış yapıp satış yapıp Moody's'in Cuma akşamı açıklayacağı rapora göre pazartesi, salı, çarşamba yani bu hafta için tekrar geri alım yapabileceğimizi öngörmüştüm ve endeksin biraz geri çekileceğini düşünmüştüm. Bununla ilgili yorum yapmıştım. Yani birçok arkadaş da beni eleştirmişti. Ya niye satalım, biz 8500'e gidiyoruz, 8200'e gidiyoruz falan demişti. Evet, yani gidebiliriz, yani 8500'e 200'e gidebiliriz ama ben Cuma günü oluşacak yüksek fiyatlardan bunları verelim demiştim. Ekrana grafiği de veriyorum. Cuma günü fiyat oluştu.
Fakat Cuma günü oluşan fiyat şöyle oluştu. Şimdi biz Perşembe günü bu açıklama yaptıktan sonra gece biliyorsunuz Amerikan ve İngiliz kuvvetleri Yemen'e saldırdılar. Yemen'e saldırınca bölgede bir kriz mi çıkıyor, ne oluyor diye bir takım kaotik bir ortam oldu. Aynı zamanda da Türkiye'de siyasal iktidar da biraz Amerikan aleyhine açıklamalar yaptı. Bu da bir gerginlik yarattı. Hemen ertesi gün sabah, Cuma sabahı endeks çok ciddi sert aşağıda açtı. Yani o kadar ki bazı kağıtlar %4, %5, hani bankacılık kağıtları falan düştü. Neredeyse aldığımız karların hepsini geri verecek düzeyde bir düşüş yaşadı. Şimdi mesela o noktada panik olup bir önceki gün söylediğimi de dikkate alıp malı verenler tabii ki kötü bir fiyata malı vermiş oldu. Sonra ne oldu? Bunun aksine piyasaya alış geldi ve endeks hızlıca toparladı. Gün sonunda da çok ciddi bir primle günü kapamış oldu. Hatta bazı hisse senetleri Perşembe günkü seviyesinin çok üstüne çıktı. Bazı dediğim yani bu bankacılık ve holding, işte derin BIST 30 hisselerinden bahsediyorum ben, yan kağıtlardan değil. Diğer operasyon kağıtları, farklı beklentili olan kağıtlar, farklı beklentili olan firmalar, onları saymıyorum. Yani onlar başka bir case, başka bir kategori. Yani benim anlattığım genel olarak piyasayı etkileyen, endeksi etkileyen, BIST 30 diye tanımladığımız işlem hacmi en yüksek blue chip diye tanımlanan hisselerde olan biten yani. Onu anlatıyorum ve oraya odaklanıyorum. Zaten benim bir listem var. Ekrana yine vereceğim o listeyi. O listedeki hisseleri takip ediyoruz. Yakında buna katılım mantığıyla, yani işte Sharia Board'da çıkmış hisselere uygun katılım mantığıyla yatırım yapabileceğiniz hisseler de ekleyeceğim. İşte bunlar içerisinde gıda olacak, farklı holdingler olacak. Onları da ekleyeceğim ama temel olarak benim takip ettiğim ve beni takip edenlere de önerdiğim bu hisselerde bir follow var, yani para girişi var. Bu hisseleri takip edin. Yani bunlardaki oluşlara ve bunlara bağlı diğer iştirakleri de takip edebilirsiniz ama ana hisseler bunlar yani. Tabii ki bankacılık sektöründe de her bankayı takip etmiyoruz yani. Ettiğimiz 4 tane ana banka var. İşte bu favori sırama göre Akbank, Garanti, Yapı Kredi, İş Bankası C. Akbank ve Garanti benim için çok atak ve hisse sermayesi çok az olduğu için dolaşımda kağıdın sermayesine göre az. Yani tabii ki bugün almaya kalksanız milyarlarca hisse senedi var ve ona ödeyeceğiniz para da milyar dolarların üzerinde, bir yani çok milyar doların üzerinde. Dolayısıyla bunu söylemiyorum. Yani benim söylediğim yabancıların aldığı, ailenin aldığı ve dolaşımda bu firmanın bütçesine, bilançosuna, işte defter değerine göre kalmış çok küçük sermayenin çok da az bir kısmı dolaşımda. Dolayısıyla oraya birisi geldiği zaman ciddi oranda bir yatırım oranıyla mesela diyelim ki 1 milyar dolar, 500 milyon dolar, 100 milyon dolarla alıma geldiğinde bu hisse senedi çok agresif hareket edebiliyor. Son günlerde yaşadığımız da bu. Çünkü aile aldı, diğer fonlar aldı, yabancı aldı Aralık ayı boyunca. Biliyorsunuz ben size Aralık ayında da bankacılık iyi olacak. Aman uzaklaşmayın, bankacılıkta pozisyon alın. Yeni yılda rally başlayacak, bankacılık hisseleri iyi olacak falan diyen bendim yani.
Piyasada bunu konuşan çok az insan vardı. Onlardan biri bendim. Genelde timeline'a, Twitter'a, şuraya buraya bakınca, Twitter timeline'a ve diğer sosyal medyalara bakınca herkes aman Allah'ım çok kötü, endeks 6800 sonra 6400 hatta 5800 falan diyenler çoktu. Yani çok fazlaydı. Biz de dedik ki yok kardeşim öyle değil. Buradan alın. Yani bu bankacılık ve holding kaçmaz. Bu bilançolar kaçmaz. Zaten yabancı gelecek deniliyor. O yabancı gelecekse de alacağı hisseler de bunlardır, diğerleri değildir dedik. Hakeza öyle oldu. Hem bu hisseler ayrıştı pozitif yönde hem de piyasayı da olumlu etkiledi. Şimdi Cuma günü demin anlattığım konuya dönersek Cuma günü bu olgu yaşandığı için Cuma günü mal sat dediklerim maalesef kötü fiyata mal satmış oldu veya satmak zorunda kaldı veya işte heyecanlanıp stres olup en kötü fiyatlara mal vermiş oldu. Gün sonu kötü kapamış oldu. Pazartesi de bugün bu yayını pazartesi günü yapıyorum. Pazartesi günü de borsa dengeli açtı. Çok düşmedi. Ve özellikle Koç Holding'le Sabancı Holding'de ciddi alışlar oldu. Koç Holding özellikle. Ve piyasa olumlu etkilendi. Bankacılık endeksinin her ne kadar satış geldiyse de holdingler sayesinde endeks olumlu oldu. Tabii burada olumlu etkenlerin başkaları da var. Onlardan birkaç tanesini söyleyeyim. Mesela endeksi olumlu etkileyen SASA faktörü var. Bugün ilk sefer SASA'ya Bankof üzerinden bir alış geldi. Kağıt desteğinde toparladı. Ben hani çok kötü gidiyor SASA'da, işler kötü gidiyor. Bu desteği kırarsa şu fiyatı bu fiyata gidecek diye de dün şey yayınlamıştım, grafik yayınlamıştım. Ama öyle olmadı. Alış geldi. Bugün gördüğü en düşük 34,5, orada o civarları gördükten sonra 35-24'e kadar yükseldi. Bu da tabii endeksi pozitif yönde etkiledi. Endeksi etkileyen bir hisse. Aynı şekilde Hektaş'ta da bu oldu. Hektaş gün sonu eksi kapattıysa da, mal yediyse de ki çok mal yiyor. Bir ara desteklerinden Hektaş'a bu kadar hani destek yok da kırdı çünkü desteklerini. Sanki yeni bir alış gelmiş, toparlayacakmışız gibi işlem hacmi yaptılar. Ve orada da 17.78'e kadar aldılar ama 17.30 kapamak zorunda kaldı. Yani pastasını inceleyince çok ciddi mal yemiş gibi gözüküyor bugün yine. Hem Sasa'da da mal çıkışı var. Bankof'un alışını saymazsak. Hektaş'ta da net çıkış var yani. Net bir mal çıkışı var. Bunlar tabii can sıkıcı bir durum. Onun yanında Astor da iyiydi. Endeksi olumlu etkileyenler içerisinde. Başka Turkcell iyiydi. Endeksi olumlu etkileyenler içerisinde. Onun yanında Şişecam iyiydi. %1 yukarıda. Pegasus iyiydi. Türk Hava Yolları çok iyi değildi. İşte bunlar hepsi endeksi pozitif etkiledi. Bütün bunlara rağmen bankacılık %1,5 aşağıda kapattı bankacılık endeksi. Zaten orada geri çekilmeyi bekliyorduk. Bir kar realizasyonu yaşaması lazım. Son haftalarda hep yükselen bir grafiği var. Bankacılık endeksini de ekrana vereceğim şimdi. Oraya bakınca göreceksiniz.
Ben de şeyden size söyleyeyim. Grafikten size söyleyeyim. Evet. Orada bakınca göreceksiniz. Son günlerde hep yükselen bir şey grafik var. Özellikle 3 Ocak'tan beri her gün yükseliyor. 3 Ocak dahil 3, 4, 5, ondan sonra hep yükseliyor. Bugün ilk sefer eksi kapadı bankacılık endeksi. Bu da sağlıklı bir şey yani. Burada bankacılık endeksi 9650'ye kadar gevşeyebilir. Orada diyelim ki orada durmadı. Orada bir kanal var çünkü paralel kanalın üst çizgisi var. Durmadı. Daha önceki all time high kapanış seviyesi 9416'ya kadar geri gelebilir. Bugün ayrıca bankacılık endeksi yorgundu ama bugün ayrıca da 2025 yılı için enflasyon muhasebesine geçilecek dendi bankacılık ve finans kesimine. Hani bu olumsuz algılanmış ama aslında bu olumsuz değil. Artı bu 2025 yılını etkileyecek. Şu anki kar marjı ve piyasadaki pozitif hava daha avantajlı. Aslında enflasyon muhasebesine geçseydi daha az vergi verecekti. Şimdi daha çok vergi verecekler. Öz kaynaklarına para ayıramayacaklar gibi hususlar var yani enflasyon muhasebesine geçmeyen bankalar ve finans kesimi için. Bankacılık geçecek ama 2025 yılı için geçecek. 2024 yılı için geçmeyecek. Dolayısıyla bugün için, bu bilanço dönemi için ve önümüzdeki 6 ay 8 ay için bir şey değişmeyecek yani. O yüzden o haberin bankacılık üstünde bir olumsuz etki yaratması beklenemez. Fakat buna rağmen düşmesi zaten yorgunluk emarelerinden biriydi. Bunun yanında gübre fabrikaları bugün çok hareketliydi. Bilmiyorum takip ettiniz mi? Ekrana grafiğini de veriyorum. Gübre fabrikalarında biliyorsunuz Aralık ayının son iki haftasıyla beraber yaşanan bir anafor var. Bu anaforda ekrana getireyim. Kendi ekranıma getireyim. Siz zaten görüyorsunuz. Bu anaforda biliyorsunuz yaklaşık 393'ten çok hızlı bir şekilde düştü. Önce 393'ten 331'e düştü. Oradan bir tepki aldı. Tekrar 363'e gitti. Burada ne oldu aslında? Burayı çok iyi bilmek lazım. 200 günlük ağırlı ortalamaya değdi ve yükseldi. Sonra oradan tekrar hızla aşağı gelip taban taban serisiyle hiç durmayacak bir şekilde yaklaşık 138, 139, 60'a kadar düştü. Şimdi 139.60'a kadar düştü ama işlem hacmi de 139.60'da oldu. Yani mal çıkma işi, tahtaya mal verme işi tamamen dipte oldu yani. Daha önceki fiyatlarda çok bir şey olmadı yani. İşlem hacmi bile olmadı doğru düzgün. Şimdi o dipte şimdi tarıyor kendisi, dipte bir dip arıyor gibi hani bakarsa bir herhangi bir kimse buradaki hikayeyi bilmeyen taban arıyor kendine diyebilir. Doğrudur. Hani bakınca teknik analiz yorumu olarak. Fakat işlem hacmi anormal yüksek. Yani işlem hacmi o kadar yüksek ki daha önceki ortalama işlem hacimleri neredeyse yani 7-8 katı.
10 katı yani bazı günlerde hani hiç normalde yani kağıdın olağan akışına uygun bile değil bu işlem hacmi. Yani o dip, dip seviyelerde seyretse hadi neyse ama onunla hiç alakası yok. Bu da hem düşerken işlem hacminin yüksek olması, dipte de işlem hacminin yüksek olması, hissede büyük bir distribution olduğunu, yani satış dağıtım olduğunu, buradan hani sağlıklı bir sonuç çıkmayacağını bize anlatıyor. Yani yorum olarak böyle anlatıyor ama kağıt bir kamu hissesidir. İşte başında Tarım Kredi Kooperatifler Birliği vardır. Kamunun eli vardır. Biri gelir müdahale eder. O ayrı bir konu ama şu an öyle gözüküyor ki hissede bir çıkış var. Buradaki kimin malı varsa ki konuşuluyor biliyorsunuz. O mallar çıkılıyor yani satılıyor. Burada tabii bu olayı tetikleyen bir sürü faktör var. Bu olayı tetikleyen işte belli başlı piyasa oyuncuları var. Zaman zaman Twitter Space odalarında anlatıyoruz işte bu oyuncular şunu çarpmış, bunu çarpmış, bununla bunu yapmış, şununla şunu yapmış diye. O faktörlerin de büyük etkisi var. Aynı zamanda bir kara propagandanın da etkisi var ama en önemlisi bu Tarım Kredi Kooperatiflerin başında Hüseyin Aydın diye bir zatı muhterem var. Kendisi eskiden Ziraat Bankası Genel Müdürüydü. Aynı zamanda Kamu Bankalar Birliği Başkanıydı galiba. Uzun yıllar Ziraat Bankası'nı yönetti ve bu tür operasyonları çok sever. Şimdi Tarım Kredi Kooperatifler Birliği Başkanı, aynı zamanda Gübre Fabrikaların Yönetim Kurulu Başkanı, Tarkim'in sahipleri oluyor aynı zamanda bunlar. İşte diğer gübre sektöründe organize ve koordine ediyorlar. Burada siyasi bir takım beklentiler ve planlar olabilir. Hani gübre fabrikalarındaki pozisyonu değiştirmek açısından bir takım amaçlar olabilir ama biliyorsunuz bu olayı tetikleyen asıl bir sebep İran'daki Razi ile gübre fabrikalarının iştiraki olan Razi'nin İran hükümeti tarafından cezalandırılması, bir mali yükümlülüğe sokulması ve bu cezayı ödemesi için de onun sahibi olan gübre fabrikalarının oraya karşılık ayırmak zorunda kalması. Yani temel şey bu. Burada o olaya giderken bu paranın ödenmesinin nihayetinde mecbur kalacaklar ve ödeyecekler. Oraya giderken ne yapıldı? İşte gübre fabrikalarında belli bir operasyon yapıldı. İşte bu 50 liradan geldi 400 liraya. Hatta 5 liradan geldi 50 liraya, 50 liradan geldi 400 liraya. Şimdi bu 400 liraya gelmiş hisse senedini satıp çıkmak, bir proje geliştirmek falan lazımdı. İşte bu bedelsiz sermaye artırımı projesi vardı. Bedelsiz sermaye artırımına gidilecekti. Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruldu ve bu tahtanın bedelsiz sermaye artırımı yapıp daha kolay trade edilebilir. İşte gruplar mal satacaksa daha kolay satar, almak isteyen olursa daha kolay alır diye bir proje sunuldu. Fakat çok ilginçtir. Sermaye Piyasası Kurulu dedi ki aslında doğru karar. Razi'ye olan yükümlülüğün var senin. Parayı onun için ayırdın. Sen o ayırdığın parayla bedelsiz sermaye artırımı yapamazsın. Şu an bedelsiz sermaye artırımını uygun görmüyorum diye reddetti.
Bunu reddedince tabii tahtada bu projeyi yapan oyuncular, birlikte hareket eden gruplar birden bundan olumsuz etkilendiler. Mal satacaklardı. Haber geldi. Sonra herkes taban taban vermeye başladı. Sonra bu taban taban verişten şeyler de etkilendi. Bu hisse senedi teminatta tutup işte ben başka hissede de operasyon yapıyorum diyen oyuncular da hem o hisselerdeki pozisyonları bozuldu hem bu hisselerdeki pozisyonları bozuldu. Onlar da taban taban vermeye başladı ve geldiğimiz noktada kağıtların hepsi pert oldu. İşte bunlardan biliyorsunuz bazı küçük bankalarda oldu, işte bazı küçük operasyon kağıtları da oldu. Bunlar da olumsuz etkilendi. Nihayetinde gübre fabrikaları da bugün daha önce tepki aldığı yerden 2 gün, 3 gün yükseldikten sonra bir haftadır satış yiye yiye bugün geldiği seviye çok kötü bir seviye oldu. Çok kötü bir seviye şöyle oldu. Daha önce gördüğü dip kapanışın, daha doğrusu şöyle, daha önce gördüğü dip açılışın altını kapattı. Yani bu da teknik olarak desteğin altına inmiş olduğunu gösteriyor. Kırmış mıdır? Henüz kırmamıştır. Ama kırıp kırmadığını anlamamız için yarınki işlemlere bakmamız lazım. Bunun altında işlem görmeye, işlem hacmi artmaya devam ederse ve tepkiler cılız kalırsa daha önce olduğu gibi o zaman diyeceğiz ki kırdı bu. Yani yapacak bir şey yok. Tabii benim beklentim kırması, daha çok düşmesi. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden uzak durmayı tavsiye ediyorum herkese. Ama dediğim gibi bu bir yarı kamusal özelliğe sahip bir kooperatif iştiraki ve çok büyük bir firma yani. BIST 30 endeksine tabi bir hisse senedinden bahsediyoruz yani. Birçok yatırımcısı var. Belki bir kamu eli değer veya bir ekstradan bir alıcı gelebilir. Yabancı gelmez de hani bir alıcı gelebilir ve tahtayı toparlayabilir belki diye umut ediyorum. Ama onun dışında hani bakınca böyle matematiğe, takasa, kim işlem yapmış, işlem hacmine, teknik analizine falan bakınca pek umut yokmuş gibi gözüküyor. Bunu da hani belirtmek bir uzman olarak hepimizin görevi. Bir diğer hisse senedi de bu yine gübre sektöründe Bagfaş var. Bağfaş'ta durum biraz daha farklı. Bağfaş'ın mali sorunları var. Orada da yine Ziraat Bankası alacaktı. Bakın çok ilginç. Yani Ziraat Bankası kökenli biri, uzun yıllar Ziraat Bankası yönetmiş bir banka üst düzey yöneticisi, Tarkim'in başı, Tarım Kredi Kooperatif'in başına geliyor. Gübre sektörünü domine ediyor. Bunda tabii başka motivasyonlar da var. Onları anlatırım daha sonra. Sonra gübre fabrikaları da ziraat borçlu. Yılbaşından önce diyorlar ki ziraat katılımla birlikte ortak bir yönetim şirketi kurulacak. Oraya para enjekte edilecek. Bu enjekte edilen parayla Bağfaş'ın finansal yapılandırılması sağlanacak ve Bagfaş kurtarılacak deniliyordu. Ama olmadı bu. Şimdi işte Şubat, Mart olacak diyenler de var ama Bir takım işte eski davalarını kaybettiği açıkladı bu hafta ve ondan dolayı hafta boyu bir satış yedi ve kağıt inanılmaz bir şekilde, yani inanılmaz bana değil ama birçok yatırımcıya göre inanılmaz bir şekilde desteği olan 30-30'u, yani 30-30 seviyeleri, hatta şöyle söyleyeyim 29 tam 30 o seviyeleri kırıp 27.76'ya kadar düştü. Bugün biraz iyiydi, toparladı, 29.60 civarlarında kapattı. Hatta gün içerisinde de 30-30 civarlarını gördü. Orası destekti, orası artık direnç. Yani bugün de orayı gördü, geri geldi. Orası artık direnç. Orayı geçebilir mi bilmiyorum. Ekranda size de vereceğim bu grafiği. Siz de takip edin. Yani burada da bir olumsuzluk görüyorum. Artı 200 günlük ağırlıklı ortalamayı 22 günlük ağırlıklı ortalama daha önce kesmişti. Şimdi arkasından 66 günlük ağırlıklı ortalamayı da onu aşağı doğru kesiyor. Arkasından da 100 günlük ağırlıklı ortalama geliyor. O da onu keserse satış, yani ayı pozisyonu, kağıttaki ayı trendi teyit edilmiş olacak ve artık onu toparlaması çok büyük bir mucizeye kalmış olacak ki açıkçası ben de toparlamayacağını düşünüyorum açık açık, yani buradan söyleyeyim. Dikkatli olmakta fayda var. İnşallah alış gelir. Önemli bir değer, iyi bir firma. Gübre sektörü de Türkiye için çok önemli. Toparlar. Şirketin mali sorunları da biter. Yani böyle umuyorum. Biteceğine de inanıyorum. Fakat şu an hissesenedi görüntüsü iyi değil. Yani ne yapalım? Yani iyi değilse de buna rağmen yakalım mı yatırımcıları? Hayır. Yani bu kağıtlardan uzak durun şu anda. Yani şu an burada yapacağınız bir şey yok. Yine hani bunlardan çıkarak genel olarak şunu söylemek istiyorum. Ana akım hisseleri dediğimiz işte bankacılık, holding, sigortacılık, ondan sonra kamunun özelleştirmesini planladığı belli başlı hisseler var. İşte iletişim, demir çelik falan bunlar telekom, iletişim, demir çelik bunlar. Bir de birkaç tane büyük gıda firması, onlara bağlı holdingler. Bunlar iyi olacak önümüzdeki dönemlerde. Bunları takip etmeniz zaten sizin için yeterli. Yani gidip böyle dağılıp mağılıp şu kağıt bu kağıt operasyon varmış falan, bu tür manipülatif veya spekülatif işlere girmeniz doğru değil. Buralara bulaşmayalım derim yani. Benim naçizane fikrim. Şimdilik ekleyeceklerim bu kadar. Biraz da böyle fikir verme anlamında bir şey oldu. Endekste bu hafta yatay bekliyorum. Belki 8200 test edebiliriz. İzliyoruz. Bu arada arkadaşlar ben hani çok sık fikrimi değiştirebilirim. Siz değiştiremeyebilirsiniz. Bu normal.
Ama biraz profesyonel olursak hani bu hızlı değişikliklere, gündemin hızlı değişikliğine, işte ne bileyim hızlı endeksin yönünü değiştirmesine, işte olumsuz beklerken birden olumluya, olumlu beklerken birden olumsuza dönmeyi siz de bir şey edinin. Yani bunu bir içselleştirin. Çünkü böyle yapamazsak, duygusal davranırsak, aa sen iyi diyordun, niye şimdi kötü diyorsun gibi bir takıntıya maruz bırakırsak kendimizi başarılı olamayız. Çünkü her an her şey değişiyor. Bir sürü algoritma var, bir sürü bizi etkileyen faktör var. Her an her şey değişebileceği gibi olumsuz da olabilir, olumlu da olabilir. Yani bu yüzden hazırlıklı olmak lazım. Yani piyasayı yönlendirecek faktörleri görünce aa bu olumsuza gidiyor diye hemen olumsuza dönebiliriz. Olumsuza giderken aniden olumluya da dönebilir. Bunu da yapabiliriz. Yani o yüzden tedbirli, eliniz tetikte, fikir değiştirmeye açık, yani open mind, açık fikirli olmanız lazım. Yani çok böyle kasmayın kendinizi. Kısaca ekleyeceklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. Yayınımı da beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, sosyal medyanızda paylaşmayı unutmayın. Hatta yorumlar ekleyin, sorular sorun bana aşağıya. Kendimi de geliştireyim sorularınız sayesinde. Çünkü şöyle oluyor, her şeyi bizim takip etmemiz mümkün değil. Ama siz soru sorduğunuzda bizim dikkatimizi çekiyor. Ha, bu da mı varmış falan diye bazı şeyleri farkına varabiliyoruz. Hani tabii ki <laughs> bazı arkadaşlar şu hisse ne olacak diye 100 tane soru soruyorlar arka arkaya. Arkadaşlar ben size cevap vermiyorsam yani bir fikrim yok. Şimdi her şeye de cevap verilmeyeceği gibi her konuya da yorum yapılmaz. Fikrim yoksa sizi de böyle bir maceraya sürüklemenin de bir anlamı yok. Dolayısıyla cevap vermiyorsam ısrar etmeyin yani. Bunu da eklemiş olayım. Hepinize bol kazançlar diliyorum.